Umutlarım, hayallerim, hayatım bak tükendi. Dualarım, şarkılarım her daim seni seçti. Niyetim seni sevmekti, acı çekmek değildi. Yaşantım bir film gibi, başrolde de sen tabi. Gözlerin gözlerime değeli tam bir yıl olmuş. Nasıl geçti onca zaman, ayrılık bizi bulmuş. Taze bir gül gibiydi senle bak açmadan solmuş. Nasıl bağlandın kendinde, kalbim sana tutulmuş. Bir tek canım kaldı gülüm, o da kurban yoluna. Her sözüne inanırım, yalan dolan olsa da. Nasıl üzülmeyeyim söyle, yanıp kül olan aşka. Ne desem boşa zaten, yoruldum artık ama.